Sizler de söylediniz, değerli katılımcılar da sağ olun. E, bu hikayeleştirmenin çok ciddi farkları var, ne farkı var vesaire diye. Şu aslında bu biraz böyle beynimizin çalışmasıyla ve bizim olayları algılayıp e, yorumlamamızın mekaniğiyle, dinamiğiyle alakalı. Genel kültür biliyorsunuzdur. Bizim beynimiz e, iç içe geçmiş üç tane küre şeklinde. En altta, en içte amigdala var. Bu işte reptile brain dedikleri e, sürüngen beyin ya da ilkel beyin. Kaç savaş işlerini yöneten taraf. Üzerinde onun limbik sistem var. Bir sürü isimleri var, işte hipokampus falan, onlara girmiyorum. Ama o tarafta genellikle duygusal tepkiler, duygusal kararlar, duygusal kayıtlar üzerine çalışan taraf. En üstte de korteksimiz var. Korteks bizi diğer canlılardan ayıran, e, medeniyeti kurmamızı sağlayan, işte veri analizi, karşılaştırma, bu muhakeme dediğimiz yeteneğimizin diğer canlılara göre çok daha fazla olmasını sağlayan bölüm. Hani bildiğim kadarıyla bütün canlılarda korteks var ama bizimkisi gibi değil. Yani beyni bizim gibi olanların hemen hemen hepsinde korteks benzeri yapılar var ama bizimkisi gibi değil. Neden anlattık bunları? Bizim çünkü genel sunum tekniklerinde ya da burada konuştuğum mesela üst yönetim sunumları, eğitimler, diğer taraftaki mesela bilgilerin aktarılması gibi sunumlarda bütün odağımız korteks oluyor. Bilgileri ona verelim, karşı taraf bilgileri alsın, yorumlasın, kararını versin. Okey, bunda bir şey yok. Yanlışlık yok. Zaten olması gereken bu. Yalnız bu sistemde hikayenin farkı vesairesi şurada devreye giriyor. Şimdi korteks bu analizlerde vesaire süper, okey. Fakat bir sonra işleyeceği veri geldiği zaman kortekse bir önceki verilerle ilgili detaylar kayboluyor. Bunu şuradan hatırlayabilirsiniz mesela. Çok yoğun bir zaman geçiriyorsunuz işte. Çok zor problemler var. Yangınlar çıkıyor, söndürüyorsunuz falan. Eve gidiyorsunuz akşam, oh diyorsunuz ya zor bir gündü bugün. Bitti. Teknik tarafını söylüyorum. Ertesi gün başka problemler geldiğinde bir gün önceki problemleri genelde hatırlamıyorsunuz. Ama duyguları hatırlıyorsunuz. Ne uğraşmıştınız? Ahmet size telefonda yokuş yapmıştı. Hasan'a mail atmıştınız. Hatice size cevap vermemişti. Hep duygular kalıyor. Ama mailin içeriğinde ne vardı? Siz teknik olarak ne yazmıştınız? O ne cevap vermişti? Bölümü çok çabuk gidiyor hafızamızdan. Doğal olarak. Çünkü işin bilgi tarafı, e, korteks bu sefer yeni günün bilgilerini alıp onları yorumlamaya başlıyor. Bugün neyle uğraşıyoruz? İşte bütçeyle mi uğraşacağız? İşte finansmanla mı? Satışla mı uğraşacağız? O verilere geçiyor. Aradaki fark hatırlama tarafını genellikle duygusal bölümün yani limbik sistemin üstleniyor oluşu. Şey örneği verilir bizim yaştakiler için. Lise öğretmenlerinizin bazılarını çok net hatırlarsınız. Giydiği işte e, ne bileyim eteğe kadar, taktığı kravata kadar hatırlarsınız. Bazıları öyle bir öğretmeniniz mi vardı acaba diye düşünürsünüz. Hepsi aslında duygusal tarafta yani limbik sistemimizde, sistemimizde bıraktığı e, tortulara bağlı bir şeydir, çıktıdır. Yani hikaye aslında, birazdan teknik detayını da konuşacağız. Beynin üç katmanına da aynı anda e, bir veri aktarır. Beynin üç katmanında aynı anda uyarır ve o yüzden hatırlayıcı olur. Nasıl yapar peki bunu? Onları konuşalım.
Demin de konuşmuştuk. Özet olarak limbik sistem kaç savaş kararlarının, özür dilerim, amigdala kaç savaş kararlarından e, sorumlu. Bir de yeni bir kararı var, o da don. Donuyor. Kaç savaş don. Uzun süre kaçıp savaşan e, beyinler bir müddet sonra yeter baba bu kadar kaçıp savaştık artık donalım diyor, tepki vermiyor. Bazen mesela toplumda görüyoruz. Yani bu da olur mu canım diyeceğimiz bir sürü şeye toplum ilgisiz kalıyor. Çoğunlukla uzun süre kaçıp savaşan e, amigdala bir yerden sonra artık donalım ya bu nereye kadar kaçıp savaşacağız diyor ve tepki vermemeye başlıyor. Bu da mesela çıktılardan bir tanesi. Limbik sistem demiştim, duygusal karşılıklar e, işte bizimle ha, duygusal karşılıklar arasında bir şey daha var. Öne, noktasını da kullanmam lazım. Mesela bazı insanlar, bu müşteri olabilir, beraber çalıştığımız insanlar olabilir. Bize karşı nötrler aslında, bir şeyleri yok. Ama biz böyle içimizden ona karşı böyle bir sevgi besliyoruz. Yardımcı olmak istiyoruz. Hani onun dediği olsun, hani mutlu olsun istiyoruz. İçimizden geliyor bu, engelleyemiyoruz. Sonra fark ediyoruz ki bu biz çok sevdiğimiz amcamızın oğluna benziyor. Ya da çok sevdiğimiz işte halamıza benziyor. Örnek veriyorum. Bu e, limbik sistemdeki duygusal kayıtlarına bağlı olarak o insanla ilgili bir, hani nasıl diyeyim, duygusal önyargımız oluşuyor aslında. Diğer taraftan da aynı şekilde yine nötr birisi var. Bu müşteri olabilir veya beraber çalıştığımız bir insan olabilir. Tam tersi ona da içimizden hiç yardım etmek gelmiyor. Bir şey söylüyor, öyle olmaz diyoruz. Bunu yapmayız vesaire. Bu da aslında hiçbir neden yok aslında. Bir, e, aynısı bizde bıraktığı duygusal tortusu ya da bizde bıraktığı limbik sistemdeki imajı diyelim. E, lisede hiç sevmediğimiz tarih öğretmeniyle aynı. Veya işte akrabalarımızdan hiç geçinemediğimiz eniştemizle aynı. Dolayısıyla o tarafta da bizim limbik sistemdeki tortusu e, görece daha olumsuzsa bizde bıraktığı etki bu şekilde oluyor duygusal tarafta. Bunların şimdi hormonlarını da konuşalım. Hormon da var işin içinde. Ee, üç tane hormon var. Hatta şuradaki nereden çalıştığını da konuşalım. Geri geliriz. David Philipp'in birazdan videosunu izlettireceğim size. Orada çok daha güzel anlatıyor David Philipp onun şeylerin içinde. Diyor ki bizim üç tane şu deminki hormonlar var ya, dopamin, oksitosin, endorfin. Bu üç hormon, bunlara meleklerin kokteyli diyor. Neden meleklerin kokteyli? Bunlar salgılandığı zaman beynin odaklanması, dikkati artıyor. Ee, bununla ilgili mesela e, duygusal tarafa odaklanıyor ve hatırlamayla ilgili bölümü çok daha e, şey hale geliyor, keskin hale geliyor. Ne zaman salgılıyoruz bunları? Demin şeylerini hatırlayacak olursak şöyle geri geleyim. Dopamin merak hormonu. Hikayelerdeki kahramanın böyle geçtiği heyecanlı olan ay ne olacak şimdi dediğimiz zaman dopamin salgılıyoruz ve bekliyoruz. Dopamin burada konuştuğumuz gibi dikkati odaklıyor. Yani daha dikkatli oluruz. Ne olacak ne olacak diye. Etraftaki diğer uyaranlardan şey, hikayeye odaklanıyoruz. Kahraman düşünmeye başlıyoruz. Diğer uyaranları dikkate almamaya başlıyoruz. Oksitosin daha ilginç, bağlılık hormonu biliyorsunuz. Bu sefer kahramana bağlanıyoruz veya hikayedeki, dizideki, filmdeki kişiye bağlanıyoruz. Bir, ona daha fazla güven duyuyoruz anlamsız şekilde ve de onunla daha fazla bağ kuruyoruz. Onun söylediğini doğru olarak algılıyoruz oksitosin salgılayınca. Çünkü bir merhamet de oluştu. Canım ya hep bunun başına geliyor bunlar. Neden hep bunun başına geliyor diye düşündüğümüz zaman ona güvenme ve onun dediğini doğru sayma ve onu bağ, duygusal bağ kurma olanımız artıyor.
Üçüncüsü de bunu hani Cem Yılmaz'da çok konuştuğumuz endorfin. Güldüğümüz zaman yine beyin algılarımız çok daha fazlalaşıyor. Ya bunu zaten aşağı yukarı ölçmüşler. yüzde yirmi beşe varan bir beyin kapasitesi, algı ve yorumlama artışı oluyor bu üç hormonda. O yüzden de e, bunlara meleklerin hormonu denmiş. Niye anlatıyoruz bunu? Hikayeyle anlatıldığı zaman bir veri ya da görsel ya da karmaşık bir e, analiz insanların aklında bu yüzden kalıyor. Üç basamağa birden gidiyor. Hem kortekse gidiyor, hem limbik sisteme gidiyor, hem de amigdalaya gidiyor hikayeyle anlatılan şeyler. E meleklerin kokteyli var, şeytanın yok mu? Onun da var. Şeytanın kokteyli burada gördüğünüz gibi e, o da iki tane. Adrenalin, kortizol. Tam tersine burada konuştuğumuz gibi adrenalin ve kortizol salgılandığı zaman e, yine beynin bu sefer algı kapasitesi küçülüyor. Şurada da konuştuğumuz gibi mesela saçma sapan kararlar vermeye başlıyoruz. Hatırlamıyoruz. En iyi bildiğimiz konuyu, şifrelerimizi hatırlayamıyoruz. E, ya bu ne olacaktı diyoruz. Yıllardır yaptığımız son derece hakim olduğumuz bir raporu yanlış yapabiliyoruz mesela. Dolayısıyla burada mesela şeyde e, örnek olarak verilir. Bazı insanlar, bazı insan grupları, toplumlar özellikle saçma sapan kararlar vermeye yönlendirilirler. Korktukları zaman çünkü amigdala devreye girer ve e, karardaki seçenek korteksi kapatırlar. Ney mantıklı değil, ney bizi korura dönür, döner. E, oradaki şey de aslında bizim karar verme yeteneğimizde bilmemizde büyük fayda var. E, ben tehlike altındaysam, sevdiklerim tehlike altındaysa kortekse karar vermiyorum. Korteksi kapatıyorum, kaç savaşa dönüyorum. Bu da onun tetiklediği şeylerden bir tanesi. İbn Sina'nın çok sevdiğim bir deneyi var. Onu da konuşalım hatta şöyle büyüteyim bir. YouTube'da birçok videosu var bunun da. İki tane yavruyu alıyor, kuzuyu İbn Sina. Kafese koyuyor bunları, büyütüyor orada. Kafesin bir tanesinde e, kuzunun gördüğü kurt var. Ama demir var. Kurt bu tarafa gelemiyor. O da görüyor zaten ki gelemeyeceğini. Fakat büyürken böyle bütün hayatı boyunca önünde kurt görüyor. Kurdu görmeyen kuzu e, büyüyor, semiriyor, işte e, çiftleşiyor, yavru yapıyor, süt veriyor. Çok böyle mutlu bir hayatı var. Kuzuyu sürekli önünde kurt gören kuzu ise bir kere beslenemiyor. Bir cılız kalıyor. Zaten süt vermiyor vesaire. Sonrasında da çok çabuk ölüyor stresten. Dolayısıyla düzenli stres aslında burada konuştuğumuz gibi şeytanın kokteyli hem zihinsel açıdan hem e, nasıl fiziksel açıdan da bizim zararımız oluyor. O açıdan başarılı bir e, sonuç elde edemiyoruz. O yüzden mesela insanlara korkutarak öğretemiyorsunuz. Az öğreniyorlar ya da oradaki öğrenme hiçbir şekilde kalıcı olmuyor. Esasen mesela eğitim ya da eğitimle ilgili işler yapan değerli katılımcılarımıza şey önerimiz de olabilir. Duymuşsunuzdur belki. Güldürmediğiniz bir insana bir şey öğretemezsiniz derler. Önce güldürmeniz lazım. Ki bir yayınlasın şeyleri, e, meleklerin kokteylini, ondan sonra da e, hem algısı artsın hem vesaire. Şimdi stres çok mu kötü hocam? Değil. Kısa kesik stresler işlerde, özellikle sunumlarda işe yarar. Ama belli alanda başlarken kadar böyle bir heyecanım olur. Başlarım biter. Ama devam ederse bu sefer söyleyeceğimi unuturum, şaşırırım, ya burada sonra ne yapacaktım diye düşünürüm ve zaten çok emin olduğum, hakim olduğum şeyleri bile anlatamayabilirim. O yüzden de düzenli stres önerdiğimiz bir şey değil. Peki nerede görüyoruz bunun örneklerini? Örnekleri de konuşalım isterseniz. Bunların ilk örneğini Destanlarda görüyoruz. Tabii ki destanlar bir yerde yazılı ama destanların yaygınlaşmasını sağlayan şey onların bir yerde yazılı olması değil, insanların kendi aralarında paylaşıyor olması, zira fıkralar gibi. Tabii ki Nasrettin Hoca'nın bütün fıkraları bir yerde yazıyor, kitabı var ama onların insanlar arasında söylenip paylaşılması yaygınlaştırıyor. Herkes gidip Nasrettin Hoca kitabındaki şeyi okumuyor. Yine en çok kullanıldığı alanlardan bir tanesi dini öyküler, kıssalar. Bütün dinlerde bu tür öyküler e, insanları işte doğru yola sevk etmek, onlarla ilgili hani ne yapması gerektiğini anlatan ve bunların e, bu bilgilerin kendi aralarında yayılmasını sağlayan mekanizma çoğunlukla bu kıssalar, dini öyküler oluyor.